Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Tahmin edin nereden geliyorum? Neyse. Arkadaşlar ben işte Halloween partisinden geliyorum. Şimdi daha yeni eve geldim. Ve ben zaten dün size söylemiştim shortumda. Yani ben dün size işte evet shortumda söylemiştim ki ben pazartesi video atacağım ve bugün işte size video atıyorum. Yani uzun bir video çekiyorum. Ve şöyle ki ben daha yeni eve geldim ve birazdan arkadaşlarım gelecek. Evet, birazdan arkadaşlarım gelecek bu arada. Öyle. Ben de Halloween partisinden geldim. Bu arada nasıl kombinim? Böyle. Neyse. Şimdi ben çok uzatmadan gidip üstümü falan değiştireceğim ve arkadaşlarım da gelecek. Yani kankalarım. Neyse, o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi üstümü falan değiştirdim. Evet, şimdi kankalarımı bekleyeceğiz. O sırada bu arada koltuğum nasıl? Renkleri falan değişiyor şöyle. Neyse. Şimdi o sırada biz de biraz televizyon izleyeceğiz. Ben bir tane korku filmi zaten buldum. İşte kankalarım gelsin, onu izleyeceğiz. Yani korku filmi adı üstünde korku filmi olduğu için yani çok korkunç olacak. Çünkü yani adı üstünde korku filmi.
Öyle.
Neyse. Şimdi bekliyorum. Yani sizlerle beraber, hep beraber yani bekliyoruz. Gelsinler de bir an önce işte her şeyde bu arada abur cuburlar falan da hazır yani. Şey için hazır yani film için hazır. Şimdi şöyle. Aa, doğru bildi ya. Tak tak. Ay, kapı çaldı. Evet, kapı çaldı, neyse. Şimdi arkadaşlar gidip kapıya bakıyoruz. Onlar gelmiştir. Ay. Şimdi ay, hadi hep beraber hemen kapıyı açalım. Ya umarım onlar gelmiştir ya.
Ay kanka. Aa, merhaba kanka. Hoş geldiniz. Merhaba kanka. Ay merhabalar. Kapıyı kapatalım. Ha, tamam, gelin içeri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımda yine Merve ve Ela var. Yani bir tane videolarım, yani benim onlarla videolarım var. İsterseniz gidip yani kanalımda da izleyebilirsiniz. Öyle. Bu arada onların kombinleri nasıl? Aa, evet arkadaşlar, bu arada bizim kombinlerimiz nasıl? Biz de partiden geliyoruz. Şimdi ben onlara rahat kıyafetler falan vereceğim yani. Çünkü bu gece benim evimde kalacaklar. O yüzden bu gece güzel ve biraz da korkunç geçecek, değil mi? Evet. Biz de çok heyecanlıyız. Melis yiyecek bir şeyler vardır, değil mi? Vardır ya, vardır. Hadi siz geçin içeri, geçin. Allah Allah, tamam. Ay. Ay benim buzdolabım doluydu değil mi? Ay bence doluydu ya, doluydu. Neyse hadi gelin biz gidelim arkadaşlar. Ay. Umarım dolu olur. Ya kızlar ne olmuş ya, neden bana öyle bakıyorsunuz? Ya kanka Melis, her şeyi anladım da. Tamam kanka, bak şu pijamaları da anladım da. Şu kafamızdakiler ne kanka bak. Gelmişiz. Kaç yaşına? Bu kafamızdakiler ne kanka ya? Ya kanka doğru ya yani. Yani doğru. Bu kafamızdakiler ne? Hani pijamalar güzel iyi de şu kafamızdakilerle küçük çocuklara yani benzemiyor muyuz? Kanka çok tatlı olmuşuz ya, neden ki? Yani çok tatlıyız bence. He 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 kanka, he he. Ya ne olmuş ki ya? Arkadaşlar siz kendiniz de yorumlara yazın. Sizce güzel gözükmüyor muyuz? Yani gerçekten güzel gözükmüyor muyuz ya? Yani tatlı gözükmüyor muyuz? Bunlar bana söylüyor ki çocukça gözüküyorsun. Yani çocukça gözüküyoruz. Bak konuşamadım bunların yüzünden. Yani siz kendiniz yorumlarda yazın. Bence çok güzel gözüküyoruz ya. He, aynen. Neyse. Var bir şey var mı? Uf, kanka huysuzlanmayın ya, Allah Allah.
Tövbe ya. Evet arkadaşlar, biz şu an yiyecekleri falan hazırladık. Şimdi korku filmi açıyoruz. Evet, korku filmi açıyoruz. Biraz korkalım ya, adı üstünde. Yani bayram. Evet. Neyse. Hadi o zaman ben bir tane korku filmi buldum. Kızlar gerçekten çok korkunç. Abartma ya, o kadar mı korkunç? Evet, o kadar yani o kadar korkunç. Tamam. Ha bu arada kanka ben daha yeni fark ettim ya, sen koltuğunu mu değiştirdin? Evet, koltuğumu değiştirdim. Nasıl olmuş kanka? Kanka çok güzel olmuş ya. Bunun renkleri falan da değişiyor mu? Evet değişiyor kanka. Bak. Böyle de olabiliyor, böyle. Ve beyaz da olabiliyor. Yani sade de olabiliyor ama bunu koyalım. Hadi. Şimdi ben hemen seçiyorum. Tamam mı? Sakın yemeyin kızlar. Başlayınca yeriz. Tamam mı? Hadi. Tamam. Ay tamam, yeter kızlar, yeter. Yeter tamam. Yeter bu kadar. Ben artık tahammül edemeyeceğim. Midem bulanıyor. Yani çok korkunç. Tamam yeter. Kanka tamam ya. Zaten bitti film. Evet kanka ya, amma bir tırstın. Tırstın mı? Kızlar çok korkunçtu gerçekten. Yani bilseydim hiç böyle bir şey seçmezdim ya. Şimdi biz gece nasıl uyuyacağız? Kanka insan gibi uyuyacağız zaten. Evet ya, bu ne panik ya. Kanka ben küçüklükten beri zaten palyaçolardan çok korkuyorum ya. Of, bu ne biçim filmdi ya. Neyse hadi gelin gidelim biraz bakım yapalım. Hadi hadi. Tamam kanka korkma ya, sadece alt üst bir filmdi tamam.
Yani bir filmdi. Zaten bu hiç gerçek olamaz ki. Hadi. Ya gerçek olursa, ya ölürsek, ya bir şey olursa. Kanka ne alakası var ya? Bu film galiba sen kendini çok filme kaptırdın. Hadi gel gidip bakım yapalım. Tamam. Uf. Ya. Ay aynen kankaya öyle olmuştu. Evet aynen. Öyle olmuştu yani. Evet. Ay evet öyle ya gerçekten yani o zaman çok komikti yani. Kanka. Kanka. Ne oldu kızlar? Niye öyle bakıyorsunuz bana? Yüzümde bir şey mi var? Ne oldu? Kanka çığlık atmayacağına söz ver. Neden? Ya söz ver işte. Allah Allah, tamam söz veriyorum, ne olmuş ki? Ya beni de korkutuyorsunuz, arkadaşlar da korkutuyorsunuz. Yani ne oluyor söylesenize. Kanka arkana bak. Yani arkana bak. Ama bağırma. Tövbe tövbe. Kanka iyi misin? Kanka. Kanka iyi misin? Aa! Bu odanın hali ne? Ya ben daha bu odanı siz gelmeden önce düzeltmedim mi ya? Bu odanın haline, bu gardırop niye açık? Hem tamam onu da geçtim. Allah'ım ya Rabbim ya. Uf. Ya neden böyle oluyor ya hep? Ya odanın haline bak ya. Of. Kanka biraz sakin mi olsan? Evet kanka, çünkü o cırtlak sesine bağırdığın için şu an arkadaşlar bile senden korktu. Kanka hatta biz de korktuk yani unutmuşsundur. Ne unutması ya, ne unutması? En ama en sinirlendiğim şeylerden biri ya, odamı düzel diyorum. Geldim biri dağıtmış. İyi de benden başka bu evde biri yok ki. Onu da doğru söylüyorsun da. Birazcık yani ne birazcık ya? Gidip bakım yapalım. Artık ben bir dakika daha bu odada kalırsam sinir krizi geçireceğim yani, hadi. Tövbe ya Rabbim.
Gel gidelim. Gel. Evet arkadaşlar, biz şimdi ufak çaplı bir sinirden sonra ben kendime geldim. Ufak çaplı sinir şüpheli. Ya ne alaka? Yani ne alaka? Neyse. Yani şu an biz buradan bir gidelim. Benim bir tane bakım odam var. Hem onu da size göstereceğim. Bu arada ev turumun gelmesini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi gidiyoruz bakım odama. Kızlar size de bu arada bakım odamı göstereceğim. Yani ben çok beğendim bakım odamı. Çok güzel olmuş yani. Aa, bakım odamı yaptın kendine kanka. Evet kanka, yani bakım odası yaptım kendime. Neyse. Hadi gelin gidelim. Gidelim de yani bir tane maske var, çok iyi kanka yani. Yani o maske... Bir dakika. Buranın ışığı niye kapalı? Ya nasıl olur? Ya bir dakika kızlar, ya ben buranın ışığını ama açık tutmuştum hani ev karanlık oluyor falan diye. Tövbe ya Rabbim. Kanka lampa niye düştü ya? Kanka sen emin misin evde başka birinin olmadığına? Ya eminim kanka ya, vallahi eminim ya, benden başka bu evde kimse yaşamıyor ki zaten. Ya delirtmeyin beni ya. Bu ışık demin açıktı. Hatta siz gelmeden önce de açıktı. Vallahi arkadaşlar yani bu ışık açıktı. Ya tamam kanka, sana inanıyoruz. Bu ışık açıktı. Sen orası burasını boş ver de. Kanka lampa niye düştü? Sen bir onu açıkla. Kanka ben ne bileyim ya neden lampa düştü? Allah Allah. Düşmüş düşmüş işte lampa yani. Kanka sen şu an şu söylediğin kelimeye kendine inanıyor musun? Ya inanıyorum yani. Neyse kanka şunu şuradan götürüyoruz ve hiçbir şey olmamış gibi videoya devam ediyoruz. Hadi. Ya mum niye ya? Ya sinirleniyorum ya. Of. Bu mum niye yerde? Kanka onu sana sormak gerek. Bana niye soruyorsun ya, Allah Allah, tövbe tövbe. Neyse.
Allah'ım ya Rabbim ya, galiba biri şaka yapıyor olmalı. Ay sinirim bozuldu. Bu bitki neden yerde ya? Ben bu evi böyle düzenlememiştim. Biri gelmiş ve dağıtmış ışıkları, yakalım artık, bıktım ya. Allah Allah ya, ben karanlık hoşlanmıyorum ya. Ve ben hep evimde şu ışıkları zaten yani açık tutuyorum. Neden böyle bir şey oldu anlamıyorum. Ama pozitif düşüneceğim. Ve bunu kendime suçluymuş gibi bileceğim ki belki ben kendim unutmuşumdur. Lampaları açık bırakmamışımdır. Belki ben kendim unutmuşumdur. Belki benim kolum kendisi değmiştir. Bu lampa düşmüştür yere. Değil mi? Pozitif düşünce. Kızlar bir şey söylesenize ya. Korkutmayın insanı. Kanka sen hiç konuşamıyorsun bu sinirle. Gel gidelim. Tamam mı? Hadi gel bakım odasına. Hadi hadi. Kanka hadi gel. Ya. Ay. A. Ne? Bir. Kanka. Efendim kanka. Sana sadece olarak bir soru soracağım. Ve bu soruya düzgün cevap ver. Tamam mı? Tamam kanka. Kanka sen nasıl oraya uçtun? Ben de bilmiyorum kanka. Kanka evet, çok merak ediyoruz yani. Sen buradan oraya nasıl uçtun? Bize bunu açıklayabilir misin? Açıklayamam kanka. Çünkü ben de bilmiyorum. Tövbe ya Rabbim. Ay yeter artık, hadi gidelim. <sighs> Ya nasıl oldu ya o? Of. Evet arkadaşlar, bakın. Kanka hani senin bakım odan çok güzeldi. Ne olmuş buraya? Kanka geç buraya. Ne oldu ya, tövbe tövbe. Evde biri mi var? Evde biri mi var? Yeter artık ya. Yeter artık ya. Allah Allah. Allah Allah.
Yeter artık ya, vallahi bıktım artık ya. Allah Allah, ben bu evi böyle koymamıştım. Ben bu evi düzenlemiştim. Bu evin haline. Ben sadece bu evde yaşıyorum ve kankalarım gelmiş. Ve benim kankalarım da benimle beraber. Benimle beraberdiler. Hatta şimdi de beraberler. Kim ne ara gelmiş bu evi dağıtmış. Kimse ve benden başka kim şu an bu evdeyse hemen çıksın artık karşıma ya, Allah Allah. Allah Allah ya.